Port vlogumuza devam ediyoruz ve dışarı çıkıyoruz. Brezilya vlog geliyor bugün. Haydi bakalım. Dünya fırsat. Yine zorlu şartlar altında iniyoruz.
dört elli
Ne? Hayır, takside kalacağım. Taksimiz bu kadın mı? Taksimiz bu kadın. Bakalım Brezilya, Ponta Ubu. Gate'de geldik. Pasaportlar bende. Şöyle bir şey verdiler. Neymiş bu? Hmm. Plakayı alalım da. Viziante. Ben öne bineceğim.
Geç.
Ben influencer olduğum için öne biniyorum.
Aynen.
Harbiden yani.
Musa abim dedi ki illa geç oğlum ben ortaya otururum geçeyim ben dedim abi yok abi kenara geçmem.
Abi sen niye baret şey bere <laughs> bere
Peki senin flaşın niye açık?
balık yenmez mi ya?
Yenmez tabi abla ya.
Aa sen de mi yemiyorsun?
Evet.
Hey, sana hemen sen normalde de
Güney Amerika'da balık mı yiyeceksin?
Ama hayır Türkiye'de şey Patio de Estefan.
yemiyorsun. Evet. Brezilya. Patio de Carbo da Usina. Geriliyorsunuz değil mi ben video çekerken?
Yo.
Gerçekten. Ya ben ya vlog mu çekeyim bir ya sen çek Utku. Şimdi sendesin.
Tamam çekiyorum abla.
<laughs> Ben... Böyle bir şey var mı?
Okutmuyorsun abla bir yere gel gel.
Ha.
<laughs> Formalite de ustayı da çekelim rahatsız olsun iyice. <laughs> Taksiciyi de çekelim. Come come usta gel gel. Okay, thank you sir.
Ya
Komedi.
biliyor muyuz? Geç.
Komik bir olacak abla, komik bir vlog olacak.
Neler var?
Kucu.
Abi bir saniye.
Ama değil mi?
<laughs> Evet evet adam bir çocuk.
Tamam.
O böyle dört tane Türk futbolundan yetenekli çocuk yok.
Oğlum sen harbi nonnik olabilirsin. Çocuk değil mi? Çocuk evet abi adam.
Of, Çeşme'ye gidiyorum sanki. O vibe var şu an bende.
Ben de yok çünkü seçmedim.
Abi şeye daha çok benziyor.
Ne?
Karadeniz bizim o Şile.
Karadeniz.
<laughs>
Şile'ye evet. Açık abi.
Abi bir dakika bu değil mi ya?
Ne iyi abicim? Aynı işte.
Dünya genelinde en kaliteli su bu.
Bence olmaz.
Yok onun yanında. Küçük olan. Ha?
Biliyor musun?
Şey var işte o yağ
Mais
İyi. Çok güzel gözüküyor bu arada.
Oluyor. Mustafa abi. Tut tut. No, no.
Bizim Gabriel Saray'a benziyor.
<laughs> Deme.
Thank you.
Thank you.
Şu müzikler yeter ya.
Doydum. Aylar sonra et yedim, çok mutluyum. Ya bir kilo et yedik bu arada. Daha fazla bile olabilir yani.
Yarım kilo biz yedik. <laughs> Bundan bir altı ay öncesine kadar hayatımda ilk defa pirzola yedim. Hani pirzola.
Ne yedin?
Oi.
Ya bak abi yemin ediyorum ilk defa yedim ya.
Oh.
Aha, süpermarket burası.
Süpermarkado. Dayının kesin gene anlaşmalı olduğu bir yer var.
Here?
Nada.
No, the other.
Nada.
Kredi kartı da geçiyor. Çok mutluyum şu an.
Benim yerim bura. Siz gidin.
Utku'yu bindirin.
Evet.
Aa, Jerry.
Oo,
Oha, you are very... Then
Geri.
Cook.
Da burada.
ulan var ya
Çiçek, çiçek alacağım. Öncelikle tabii ki de çiçek almaya gidiyorum. Şimdi normal çiçek alınca onlar soluyor. O yüzden böyle daha çok kaktüsümsü bir şey almam lazım. Hani böyleli bir şey ya da ağaç gibi. Ay, çok güzel kokuyor. Bu neymiş ki böyle? Bilemedim ya. Alayım bir tane. Ama bu da çok çirkin duruyor. Niye? Bu neymiş?
Biz bunu alsak.
Çok ağır ya. Git orada var bak. Şurada bir tane vardı. <gasps> Kırmızı kırmızı ne kadar güzel ya Rabbim. Şunu alsam. Ay kaktüs var. Bir şey diyeyim mi? Bundan alacağım galiba bir tane. Çok hoşuma gitti. Bilmiyorum ne. Ve iki güne de ölecek ama. Hih. İntihar. Yani gene gittim solacak. En başta solacak şeyi aldım. İnanmıyorum ya. Bunlar ne? Çok güzel. Hiç bilmiyorum. Ama ayçiçeği <laughs> aldım bir tane. Aa, lilyum. Oha. Bu lilyum açar mı ya? Bu lilyumu alayım bari. Şu ikisi. Şunları bırakacağım. Ya da onlar da kalsın. Var mı? Smirnoff Ice var mı? Cook. Say hi.
Hello.
Cadet.
Cook.
Cadet.
Hello.
Yalnız benim sadece şişesini beğenip bir şeyler almaya çalışma huyumdan vazgeçmem lazım. Oje var. Oje arıyordum her yerde. Allah'ım, farklı farklı ojeler sürebilirim artık. Benim asetonum da yakında biter. Bir tane küçük alsam mı? Şöyle. Biterse tinerle de silebilirim, silerim yani.
Volimo.
Abla düşeli gördün mü hiç?
Şöyle mi?
Düşeli arıyorum, yok hiçbir yerde. Şunlar mı acaba düşeli? Ha, şampuanmış bu. Ama acaba hepsi mi şampuan? Düşelinin İngilizcesi ne? Nedir acaba?
Shower gel. Bu benim var ya, geçen sene Meksika'dan aldığım. Ben bu kokuyu biliyorum işte. Bu o koku. Hmm. Bu da normal kokuyor. Tamam. Şu bambudan alıyorum. Şu Repaira'dan alıyorum. Lisso'dan alıyorum. Ya gerçekten Türkiye stok yapıyorum. İnanılmaz ya. Gemiden inince kullanacağım şeyler bunlar. Evet. Maske de mi alsam?
I need for the body, not not here.
Hmm.
Hepsi şampuan ya.
Dove var.
Ne?
Pantene. Gene kendimi tutamayacağım bir yere geldik. Ya hem Pringles hem de pizza aromalı ya. <laughs> Ben ne yapacağım şimdi? Kaç tane alabilirim acaba maksimum? Pizza margarita. Bundan da alacağım. Aa, ranch soslu. Ranch fresh. Ama ben ranch'li de alayım. Hepsinden alayım bari. Bir de bademli mi istemişti? İçi bademli olan hangisi ki?
Yenmez bu.
Evet, o kötü. Şu içi kıtırtıklı pirinç patlağı gibi. Şu da cookie'li, bu güzel.
Peki ne oluyor?
Şey, kurabiye böyle.
Ha, kurabiye de
Sana yumurta alalım mı?
Yumurta mı? He. Ben de harbi yumurta sandım abla.
<laughs> Kinder.
Nutella mı alsak? Birileri vermiyor ya.
Oha, sen bunu biliyor musun? Sen var mıydın bunlar şeyken? Bu ünlüyken?
Abla. Sen dene sanki ben on yaşındayım ya.
Ablam, ablam. on sekiz yaşındasın Utku.
on dokuz. Bunları benim Slop Chest'e yazabiliyoruz mu abla peki?
Prestij. <laughs> Şundan da alayım.
Aa, diplomat yazıyor lan.
Nasıl adreslerini?
Ne? <laughs>
Abi abi bunu al.
Gemideki ünvanını buldum.
Evet evet buldum. Tamam. Diplomatı aldım.
Sadece on.
Ay, gemide kendim mi yetiştirseydim acaba buradan böyle alıp? Hangi toprakla Zeynep? Hangi toprakla yapacaksın bunu? Ben şu an bir karar değişikliğine gidiyorum. Arkadaşlar burada aldıklarım vardı. Bunları şimdi koyacağım. Bu tatlı şişeyi de bırakacağım. Bunlar yaşar ölmez de.
Bu ölmez de bunu nasıl bakacaksın?
Baksana. Ben bunu gemiye nasıl götüreceğim? Bence onu söyle önce.
Bunları
Ben bunu alıyorum ne olursa olsun. Ben bunu görmek istiyorum kameramda. Hatta kök...
şuradan azıcık feragat etsen olur mu?
E, ediyorum yavaş yavaş. Bunu, bunu feragat ediyorum galiba. Bu lilyum ölür zaten. <gasps> Ya şunun güzelliğine bakar mısınız? Nasıl sırıtıyor orada. Neyse ben gidiyorum.
Vay. Burada da yayaya saygı var diyecektim. <laughs> Ölüyordum az kalsın.
Şampuan da buradaymış.
Tamam.
Girdin mi abla?
Ne bulamadım.
Ha yok mu?
Bu sefer.
Abi bu arada daha fazla bir şey biraz zormuş ya.
Ben kontrat değil, iki kontrat olur.
Usta.
Usta sen neredesin ya? Bulamıyorsun. Sahile gittim.
Kullanabiliriz. Near de olur. Abim close deyince ben kapalı olarak algıladım. Hani üstü kapalı gibi. Aa, Kleine Çamlıca Kulesi. Şirketten mi geldik yoksa? Kedisi kim? Gene ben.
Nerede?
Ve kurabildiği tek cümle şeydi. Portekizce konuşuyor musun?
Uf, buraya kadar geldik. Böyle çok güzel bir yere. Denize girmek istiyorum. Ama zamanımız o kadar limitli ki. Ponta Ubu'dayız. Güzel bir liman. Ege mi? Ege Kon mu?
O zaman burada.
Alışıyoruz.
Aha kokonat varmış. Yeterliyiz ya. We gonna drink.
Go go. <laughs> No English ha. <laughs>
<laughs> Ya gerçekten Brezilya'da şu yaptıklarına bakın şunların. Smirnoff Ice'ları var mı?
Bu arada abla kalkış gece yarısıymış.
Ne?
Kalkış gece yarısı ya da sabahmış. Şu an ama hızlanmışlar. O yüzden gece yarısı daha muhtemelmiş. Ama yine de beşte olunmasını istiyormuş gemide.
Babayla zor yaşarlar.
Tak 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 tak.
Tak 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 tak. Üç seçeneğiniz varsa gemide, Brezilya'da herhangi bir hamburgercide bu adam çalıyor olabilir yani.
Bak abi level C beş seviyorlar.
Konuşamıyorum ya. Ben de iyi bir vlogger değilim arkadaşlar. Gemimiz batmış bayağı.